Başkanlık sistemi olduğunu söylüyorsunuz, bu fikri savunuyorsunuz. Siz şimdi bunu söyleyince de hemen şöyle bir itiraz geliyor. Tayyip Erdoğan kendisi başkan olmak istiyor. Başkanlık sistemini de kendisi için istiyor diye itirazlar geliyor size muhalefet eden kesimler tarafından ya da toplumda da belki bu görüş önemli ölçüde kabul gören bir görüş bir yere kadar. Ne diyorsunuz? Yani bu başkanlık sistemini siz kendiniz ben başkan olmak istiyorum, o yüzden de bu sistemi istiyorum düşüncesiyle hareket ederek mi savunuyorsunuz?
Şimdi Mehmet Bey, bakın dünyada bugün yani parlamenter sistemlerin içerisinde veya demokratik parlamenter sistemler içerisinde gelişmiş ülkelere şöyle bir baktığımızda gelişmiş ülkelerin kahir ekseriyetinin başkanlık sistemiyle yönetildiğini görürsünüz. Veya yarı başkanlık sistemiyle yönetildiğini görürsünüz. Yani bugün Amerika'ya bakın, öyledir. Rusya'ya bakın, öyledir. Çin'e bakın, öyledir. Gelin Avrupa'yı dolaşalım. Geneli itibariyle böyledir. Yani şimdi burada bizim çok daha seri kararlar alabilmek, çok daha seri bu noktada hareket edebilmek için böyle bir sistemin olmasının gerekliliği gelişmiş ülkelere baktığınız zaman önünüzdedir. Mesela şu anda birçok yerde birçok engellerle karşılaşıyoruz. Mesela başkanlık sisteminde bu engelleri çok rahat, evet, çok rahat aşma imkanınız var.
Bürokrasi de özellikle onu kastediyorsunuz.
Bürokratik oligarşiyi kıramadığınız sürece bir defa üretmeniz çok ağırlaşacaktır. Şu anda ben 12 yıllık hükümetimiz döneminde bunu yaşadım.
Evet.
Biz ülkemize hizmet etmek istiyoruz. Ülkemize bizim bir aşkımız var, sevdamız var. Bunu yoğun bir şekilde sürdürebilmemiz için bizim böyle çok basit engellerle önümüzün kesilmemesi gerekir. Yani bu yargıda da böyle. Maalesef yargı dışında yürütmenin içerisinde de bu tür engellerle karşılaşıyorsunuz. Siz hükümetsiniz. Yani hükümette bakıyorsunuz ki Bakanlar Kurulu'nun mensubu olan arkadaşlar kendi altlarına yeterince söz geçiremiyorlar. Niye? İşte orada oligarşik yapı önünüzü kesiyor.
Gidiyor Danıştay'dan durdurma alıyor.
Birçok şeyle. O ayrı bir konu. O yargının uygulaması. Bakın şimdi adı Danıştay. Kuruluşuna baktığımız zaman nedir? Danıştay'ın kuruluşunda Şurayı Devlet'tir. Yani devletin meşveret ettiği oluşumdur. Yani devlete bir yerde yardım kuruluşudur. Peki şu anda böyle mi? Hayır. Tam aksine şu anda Danıştay yürütmenin önünü kesme görevini adeta yapıyor. Birçok yatırımlarda vesaire bakıyorsunuz ön kesiyor.
Ve bu idare mahkemelerinde de ne yazık ki böyledir. İdare mahkemelerinin de en hareketli olduğu, en cazip yer olarak yaptıkları iş devletin yatırımlarıyla ilgili ön kesmektir. Şimdi bu hızı düşürüyor. Ama bizim süratle eğer muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkacaksak bu konuda bu birimler, bu idare mahkemeleri olsun, aynı şekilde Danıştay olsun bize yardımcı olması gerekir. Yürütmeye yardımcı olması gerekir. Yürütmeye yardımcı olacak ki yürütme bir an önce yoluna devam etsin. Basit bir örnek veriyorum. Mesela Başbakanlık binasının yapımı. Şimdi Başbakanlık binasının yapımına yürütmeyi durdurma kararı veriyor.
Durdurma kararı.
Şurada bir ay sonra, 2 ay sonra biz Başbakanlık binasını açacağız. Şu andaki, evet, şu anda mevcut Başbakanlık binamızda yabancı başbakanlar ülkemize geldiği zaman belki halkımın büyük bir kısmı bunu bilmiyor olabilir.
Yeni daha bu karar değil mi? 1-2 ay önce verildi.
Biz caddede tören yapıyoruz ya.
Doğru.
Caddede tören yapıyoruz. Dünyanın yani bu gelişmiş ülkelerini bırakın, orta halli olan ülkelerinde dahi böyle bir şey yoktur.
Yakışmıyor, doğru.
Türkiye Cumhuriyeti gibi bir ülkede biz kalkacağız, gelen devlet başbakanları caddede tören yaparak karşılayacağız. Bunlar bize yakışmıyor. Kaldı ki biz yani Devlet-i Aliye Osmaniye'nin bakiyesi üzerine kurulmuş bir cumhuriyetiz. Bu cumhuriyeti hafife alamayız. Onun için de gayet güzel yerde, güzel bir proje hazırladık. Ve bu projeyle de ortaya hakikaten dünyada saygın bir başbakanlık hizmet binası çıkıyor. Ve burada bakıyorsunuz sağdan soldan kendilerine göre bazı şikayetler geliyor veya uyduruyorlar o şikayetleri. Onlarla durdurma. Ve ben de çok açık net söyledim zaten. Yani bu saatten sonra buranın durması falan diye bir şey yok. Bu iş bitiyor.
Devam edecek.
Bittikten sonra da açılışını yaparız. O kararı verenleri de o açılışa davet ederiz.
Siz seçilirseniz orayı kullanacak mısınız? Cumhurbaşkanlığı içinde bir yer var mı orada?
Şimdi bakın şu anda Çankaya'nın bizim Cumhuriyetimiz içerisindeki konumu farklıdır. Burası başbakanlıktır. Şimdi bazı uygulamalar seçilmemiz halinde olacaktır ve bu uygulamalarla ben ortaya bir şey söyledim. Anayasanın vermiş olduğu yetkiler neyse bu yetkileri kullanırım dedim.
Ona göre.
Ben geleneklerin oluşturduğu bir cumhurbaşkanı olmam. Teamüllerin ortaya koyduğu bir cumhurbaşkanı olmam. Yani burada anayasada nasıl tanımlanıyorsa Cumhurbaşkanının görevleri bunları yerine getirir. Ve bu yerine geldiği zaman zaten Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığını yapmış olur.
Anladım. Peki şimdi